YouTube aleminin sevgili izleyicileri ve sevgili dostlarım, hepinize selam olsun. on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi, saatlerimiz on iki otuz üç. Depomuzun son demleri şöyle sizin de gördüğünüz gibi neredeyiz? Otobana doğru akıyoruz, işe doğru ilerliyoruz. Fiorino'nun bu üçüncü videosunda sizlere farklı olaylardan sesleniyorum. Bambaşka şeyler anlatacağım. Biliyorsunuz önceki videolarda araçla tanışma hikayemiz, daha sonrasında araba ile ilgili işte ne yaktı ne yakmadı onunla ilgili bilgileri çektiğimiz ikinci videomuz oldu. Sağ olun, var olun, sizler de sevdiniz. O yüzden biz de bunun üçüncü videosunu çekiyoruz. Gelen yorumları dikkate alarak çekiyoruz. Yorumlardan da şöyle örnekler koyayım size, onların cevabını veriyor olacağız. Sizler de bu videoyu izlemiş olun. Araba ile ilgili sizlerin de fikri olsun. Hem de beraber bir paylaşım yapalım. Bilgi alışverişi olsun diye kameralarımızın kayıt tuşuna bastık. Şu an bin dört yüz altmış dört kilometre oldu arabamız toplamda. İzleyenler, takip edenler biliyor. İlk depomuz yedi yüz elli bir litre dayanmıştı. Bu depomuz da ondan bir tık daha fazla gidecek gibi. Yani yedi yüz altmış yedi yüz yetmişleri zorlayacak gibi görünüyor ama hiç gerek yok abi. Biz şimdi bugün mazotumuzu alacağız. Bakalım ne kadar alacağız, kaç litre alacağız, kaç litreyi kaç liraya alacağız. Onların hepsine bakacağız. Hemen birazdan şu virajı çıktıktan sonra size ortalamayı da açacağım, göstereceğim. Bu arada bugün Bursa'da bir lodos var abi. Yani araba öyle bir sallıyor ki sağdan soldan. Maşallah var yani. Bursa'nın o eski lodosları geri döndü galiba. Yaklaşık bir üç dört senedir bu kadar esmiyordu. Bugün özellikle bu otobanda bildiğiniz gibi hani o rüzgar testlerinden de gösterdiğimiz gibi rüzgarı zaten bol. Üstüne bir de lodos gelince tadından yenmiyor. Bir arkadaşımız rampa testi demişti. Şu an kilometremiz seksen iki seksen üçte rampada dördüncü vitesteyiz. Şöyle bastık. Kameradan çok belli olmuyor olabilir rampa oldu ama Bursa'da ikamet edenler bu otobanın rampasını bilecektir. Geliyor abi. Gördünüz, sizler için geçmeyeceğim dediğim üç bin deviri geçtim. Şöyle ilk rampa testimizi gerçekleştirmiş olduk. Bu arada klimamız da çalışıyor gördüyseniz. Hemen beşe atalım, arabamızı rahatlatalım. Hız sabitleyicimizi açalım. Şunu da yüz, yüz beş, yüz on kilometrelere sabitleyelim. Sohbetimize, muhabbetimize devam edelim. Şimdi Fiorino'nun sevmediğim yanları, onlardan bir bahsedeyim beyler sizlere. Bayanlar ya da. Çünkü kadın takipçilerimiz de varmış. Buradan onlara da selam olsun. yüz on kilometreye sabitleyelim bunu, devam edelim. Sevmediğimiz yanları dedik. Nedir sevmediğimiz yanları? Şimdi ne para verdik ne aldık. Bunun farkındayız. Ama şunu isterdim mesela.
Son kullanıcı olarak. Şimdi eski Fiorino'da siyah olduğu için çok belli olmuyordu. Kaplama gibi duruyordu. Bunda abi ben yani arabanın dış rengini içeride belli edecek ögeler. Bunları hiçbir zaman sevmiyoruz. Hoşumuza gitmiyor. Yani şurada şu kapı içinde de şurayı görebilirsiniz. Bunlar benim hoşuma gitmiyor. Keşke böyle daha kaplamalı bir şey olsaydı da şu içeride şu rengine maruz kalmasaydık. Kötü özelliklerine benim verebileceğim bir örnek olarak söyleyebileceğim bir şey. Onun dışında yine ne verip ne aldığımızın farkında oluyoruz ama fiyat olarak söylüyorum bunu. Ne isterdim? Abi bak ne güzel ekran koymuşsun. Doğru mu? on numara beş yıldız. Deri direksiyon koymuşsun, deri vites topuzu koymuşsun. İşte yüzüncü yıl özel seri bir araba yapmışsın burada. Araç numarasının plaketini çakmışsın. Koltuk ısıtma bile koymuşsun. Bak koltuk ısıtma bile koymuşsun. Ya ne olurdu abi ya. Ya şu, şu ekran var ya. Yani iki bin sekizden beri aynı ekran. Keşke o ekran şöyle güzel. En azından bu Volvo'lardaki gibi ortada böyle bir düzgün bir elektronik bir şey olsaydı ya da Megane üçlerdeki gibi. Ya en azından full böyle bir e, hayalet gösterge beklemiyoruz. Ama hadi onu da geçtim. En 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 azından şöyle bir şey olsaydı. Şurada kilometre sayacını elektronik olarak görebileceğimiz, mesela şu an yüz bir kilometre hızla gidiyoruz. Ortada böyle bir elektronik olarak bir yüz bir yazsaydı be babacığım. Ha, bir o olsaydı keşke en azından. Onu bir görseydik vallahi çok güzel olurdu. Eksilerinden biri o. Bir de ben bu arabanın bir bug'ını buldum. Yani bence nedir o? Onu da göstereceğim. Şimdi şu hız sabitleyici işareti, şu aşağıda gördüğünüz yeşil olan. Farı otomatik konuma alıyorum abi. Gündüz olduğu için yanmayacaktır. Bunu otoparkta göstereceğim size. Şimdi hızlı bir şekilde otoparka geçelim. Orada sohbetine devam edelim. Orada bir de şeye deneriz. İşte bin beş yüz kilometreye yaklaştık artık. Bir motor sesini açar dinletirim. Nasıl acaba şıngırdanma falan filan var mı? Onları da görmüş olursunuz. Sevgili arkadaşlar, biraz zaman geçti. Şimdi otoparktayız. Şöyle bir göstereyim size göstermeye çalıştığım şeyi. Şimdi farımız otomatikte. Farımız yandı şu an. Otomatikteyken şöyle sis farını açıyorum ve hemen bunu sıfır kademesine çekiyorum. Hop, ne oldu? Normal parklar gitti. İşte park zaten yanmıyor bunda otomatik olduğu için de. Uzun normal kısa düzmeli farlarımız sönüyor. Şöyle bir şey oluyor. Yani bunun sebebini bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın, belirsin. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Normalde işte park sis oluyordu öteki arabalarda. Otomatiklerde mi böyle acaba bilmiyorum. Bilen varsa hakikaten yazsın, o konuda bizi aydınlatsın. Bu da böyle bir işte bak buldum mevzusu vardı ya. Hani arabayı hacklemiş gibi olduk. Böyle bir şeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de bir yazın, en azından bilelim. Bilgi paylaştıkça çoğalsın. Saatlerimiz on yedi kırk. Şimdi yola çıkalım, oradan devam edelim. Bu arada belki bir son hız denemesi yaparız ha. üç bin deviri zaten nasıl olsa çiğnedik. Oradan bir yapıştırırız. Bakalım. Evet dostlar, çıktık yine yola, otobana, düze. Şu an yedi yüz otuz nokta sekiz kilometre olmuş ikinci depoyla. İkinci depomuzun ortalamasını da size göstereceğim. Ortalama tüketim beş nokta iki olarak devam ediyor. Bir ara beş nokta birlere falan düşmüştük ama daha sonra beş nokta ikilere çıktık. Bu arabanın bilmeyenler için anlatayım. Yakıt ortalaması fabrika verilerine göre konuşuyorum. beş nokta bir ila beş nokta beş arasında değişiyor. Bu beş nokta biri genelde de işte bu kargo tipi araçlar var ya, arkasının boş olduğu panel van dediğimiz o araçlarda veriyor. Aslında bunların beş nokta beş yakması bekleniyor ama şu an biz buna beş nokta iki litre yaktırmış şekilde gayet başarılı gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir arama geldi, ona bakmak zorunda kaldım. O yüzden kapattım. Şimdi devam ediyoruz. En son beş nokta beş beş nokta iki tartışmasını geride bırakmıştık. Şu an şöyle yine otoban dönüşünde rampa diyebileceğimiz bir yer. Tatlı tatlı yapıştırıyoruz. doksan beş beygir ile yetmiş beş beygirin temel farkını burada anlıyoruz tam olarak. Şimdi gazın altında istediğimiz zaman bize gerekli gücü sağlıyor yine. yetmiş beş beygire göre ama öyle mükemmel bir şekilde uçuyor, kaçıyor, yarıyor, yardırıyor diyemeyiz. Ama eskisine göre çok çok iyi bir yükselme mevcut. Nereden baksanız yine yüzde yirmi iki yirmi üç gibi bir şey yapıyor herhalde. yetmiş beş ile doksan beş beygir arasında. Net hesaplayamıyorum onu şu an. Gayet güzel. beşinci viteste bile şöyle gaza verdiğiniz zaman araba yürümem demiyor. Tamam diyor. Bir şeyler yapmaya çalışacağım senin için diyor. Ama söylediğim gibi çok da böyle uçup kaçmam diyor. Ve bu arada Bursa'nın lodosu hala devam ediyor abi. Öyle bir sağa sola çekiyor ki anlatamam size. Karşıdan bir vuruyor. Yani arabayı çizdirmeyeceğiz diye işte böyle öndeki <laughs> arabaların arkasına yapışıyoruz. Tırların sağına giriyoruz, soluna giriyoruz. Çünkü yerden o lodosla taşlara bir vuruyor. Kılıç gibi kesiyor vallahi arabayı. Nasıl çiziyor anlatamam size. Şu an böyle bir devam edelim bakalım. Düz yola çıktığımız zaman da yine size iç sesini dinletmek istiyorum. Bana şey diyenler oldu. Sen bin kilometre yapmışsın ama o bir test sayılmaz. Şöyle bin beş yüzden sonra falan ne oluyor diyenler var. Şimdi onu da gösteriyorum abi size. beş yüz kilometre daha geldi üstüne.
Arkadaşlar işte rodaj için bin kilometre yeter, çok bekleme bas demiş. Onu şeye gideceğim. Fiat bayisine gideceğim, soracağım hakikaten nedir bu işin aslı astarı diye bilgi vermek istiyorum çünkü ortada bir şehir efsanesi dolaşıyor. Bu şehir efsanesi gerçek mi yoksa doğru mu, hakikaten şehir efsanesi değil de doğru mu? Onu bir görmüş olalım. Şu an şöyle biraz verelim bakalım nereye doğru gidiyor. Bak. Çok da basmadan tatlı tatlı götürüyorum. Ama şu ileride bir radar var. Ona da girmek istemiyorum. Hemen şöyle bir sağ sinyalimizi verelim, atalım. Sesi duyuyor musunuz abi? Rüzgar sesini. Dışarıda müthiş bir lodos var ama yine tahmin ediyorum ki benim sesim içeride. İşte motor sesini azaldığından dolayı rüzgar sesine ne yaptıklarını hala bilmiyorum. Arabanın yalıtımı iki bin on modele göre tabii ki iyi olması beklenir ama iki karoser arasında hiçbir fark olmadığı için bu kadar nasıl, neyle başarmışlar acaba, onu çok merak ediyorum. Yani ses, gelen ses bu kadar abi. Gayet medeni bir şekilde ilerletiyor bu rüzgarda bile. Evet sevgili dostlar, size şöyle göstereyim ve artık yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Şu an yedi yüz kırk iki nokta bir kilometre gösteriyor. yedi yüz kırk iki nokta iki oldu. Biliyorsunuz ki ilk depomuz yedi yüz elli bir kilometre dayanmıştı. Ama onda şöyle bir şey vardı. Şu tam sıfıra düşmüştü. Şu an bunda öyle bir şey yok gördüğünüz gibi. O yüzden muhtemelen dediğim gibi yedi yüz altmış, yedi yüz yetmiş, hatta belki yedi yüz seksen bile gidebilir. Ama biz o kadar sıkıştırmayacağız. Yakıt alırsak bu videoda onu da görüntülerini koymuş olacağım zaten sizin için. Abi biraz sola geç. Bizi sıkıştırma burada. Bak adam gidemiyor. Dediğim gibi yakıt alırsak onu da görüntülerini paylaşacağım sizinle. Sizden ricam abone olmanız, beğenmeniz. Çünkü bu tarz videoların devamı gelecek. En son bir de size işte bin beş yüz kilometrede rölantide sıcak motorun sesini dinleteceğim. Onu da bir görmüş olun. Ondan sonra size veda edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, videoyu paylaşmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Neden önemli? Çünkü benim motivasyonumu sağlayan şey işte oradaki izlenme, abone artışı. Çok teşekkür ederiz. Bu videolarla birlikte yaklaşık seksen yeni abonemiz gelmiş. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. Diğer videolara da bir göz atın. Onları da beğenirseniz o tarzda videolar da arada gelecektir. Çok yakında yeni bir araba var. Onun da videosunu çekeceğiz. Daha doğrusu uzun kullanım testi. Sürpriz olsun, geldiğinde görün. Sevgili Furkan Yurt diyeyim. Oradan siz anlayanlar anlasın, anlamayanlar için de bir sürpriz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sevgili arkadaşlar, bu depoyla da tam yedi yüz elli bir kilometre ile depomuzu tamamladık. Tutar burada. Şöyle bin altı yüz otuz sekiz lira on kuruş ve kırk iki nokta yirmi üç litre yakıt almışız. Şöyle de ikinci ve üçüncü deponun karşılaştırması olarak bakalım. Soldaki ikinci depo, sağdaki üçüncü depo. İkinci depoda kırk iki nokta on altı litre almışız. Ne kadar? bin altı yüz otuz iki lira tutmuş. Sağdaki de bin altı yüz otuz sekiz lira tutmuş. Çok az fark var. Ama burada bir tık daha az yakıt almışız. Burada bir tık daha fazla yakıt almışız. Yani bizim hesaplamalarımıza göre bir on on beş yirmi kilometre daha giderdi. Yani yedi yüz elli, yedi yüz elli bir değil de işte yedi yüz yetmiş kilometre civarında götürdü bizi. Ama olsun. Ortalamada güzel beş nokta ikiyi tutturmuşuz. beş nokta iki litre ile yedi yüz elli kilometre gidiyoruz. Şu anki yakıt fiyatlarıyla da işte otuz sekiz yetmişlerde, otuz sekiz seksenlerde yedi yüz elli kilometre yolu yapmış oluyoruz. Az evvel kapatmıştık videoyu ama olsun, bir daha kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video ya da videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.